Nerede kaldı bu Asya?
Yani bilmiyorum ki ablam. Yani Tolga ile buluşmaya gitti. Hani ne zaman gelir belli de olmaz.
Ben aramasam aramayacaktı. Vallahi gelsin kızacağım ona.
Yok be ablacığım. Başı kalabalık yani yoğun kız.
Aşk Girdabı da bitiyormuş. Vallahi annem dizi bitmesin diye sosyal medyadan destek mesajları atıyor. Kadıncağız bu yaştan sonra fanı oldu dizinin.
Ya anneciğine söyle üzülmesin hiç. Asya'm yeni diziyle dönüyor.
Gerçekten mi?
Hı.
Ay çok sevindim. Belli mi hangi dizi?
Belli. Tolga ile Nazlı'nın oynayacağı dizi. Üçü aynı dizide oynayacak.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyor.
Hah, sonunda geldi benim kaçak.
Aa,
Evin yolunu bulabildin. Buldun da benimkini unuttun.
Zeynep'im. Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Geç otur.
Gel abla gel bakalım. Oh. Hı.
Ay.
Ne olmuş? Önemli mi? Tolga nasıl? Ay barıştınız mı? Ay babası gitmişti değil mi onun?
Ay ablam dur bir nefes al.
Babası gitti evet. De biz ayrıyız hala.
Ne o zaman bu akşam buluşmaları? Ben de dedim ki herhalde barıştınız.
Arkadaşız ya sadece.
Ben de senin arkadaşınım ama geceyi Handan ablayla geçirdim. Ex aşkımla değil.
Ay pişman mısın ablacığım?
Ay yok ablacığım. Ben sadece Asya'cığıma eski sevgiliden arkadaş olmaz derleri hatırlatmak istedim.
Siz konuşacak başka bir şey bulamadınız mı ya akşam akşam? Ha?
Bana bak, konuyu kapatmaya çalıştığına göre senin hala duygular biraz karmaşık ha? Bunlar hep barışma öncesi naz yapmalar.
Naz yapmalı. Görürsün. Yani naz yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Görürüz.
Görelim bakalım ya bir görelim. Hı.
Çay yok mu bana? Ha? Hı?
Zeynep bu sefer sen koy be.
Ha?
Tamam tamam, bu sefer ben getiriyorum.
Heh, sen koy çayları biz de bir abla kardeş oturalım.
Tamam.
Oh Naz'ı hiç sevmeyiz değil mi ablam? Ha? Ama arkadaşız değil mi ablam?
<clears throat>
Ya kesin çok net naz yapıyor Hediye.
Yani bilemedim ki Tolgam. Ne Asya öyle çok naz yapacak bir kıza benzemiyor ya.
Sen beni mi sorguluyorsun şu an? Ben hislerimle ne zaman yanıldım Hediye?
Şimdi Tolga ne yalan söyleyeyim. Hani bir gün bir maç izliyorduk ya, bu takım kesin kazanır dedin. Ay 5 gol yediler o akşam, harap oldu çocuklar. Bir tane şey vardı, dönem dizisi vardı, hatırladın mı onu? 3 sezon dedin, 3 sezon gider. Ay 5. bölümde patladı, seviyordum da ben o diziyi izliyordum. Şey vardı bir tane de.
Hediye. Bak farkında mısın? Bu söylediklerin hiçbirinde aşk yok. Bu sefer var. Ve ben onları buradan, bunu buradan söylüyorum. Yanılma ihtimalim yok.
Ya doğru diyorsun. Doğru diyorsun da
Doğru diyorum. Doğru diyorum şu an.
şey, ayrısınız ya.
Şimdilik. Tam şu an evet. Şu an ama.
Hı hı.
Çok geçici yani. Ben bununla ilgili çözüm üretiyorum şu anda. Öyle bir şey değil yani. <laughs> Anladın mı? Sen bir bana bıraksana ya. Tolga Tuna burada. Sen bir unutuyorsun beni.
Yok.
Tabii. <laughs> Hiç öyle bir şey yok. Ya, şimdilik bir geçiş dönemi. Ayrılık gibi de demeyebiliriz yani. Öyle bir şey değil.
Sende.
Çözeceğim ben.
Tamam.
Ayrı gibi değil yani. Şu an naz. Naz yapıyor.